Birinci Dünya Savaşı'nın en hararetli günleri. Tarih yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on beş. Çanakkale Boğazı'ndaki mayınların arasından geçerek Marmara Denizi'ne çıkmayı başaran İngiliz E on bir denizaltısının periskopundan görünen bir Türk vapurudur. Kaptan Nesmith'in gördüğü vapur suyun altındaki tehlikeden habersiz Silivri açıklarında seyretmektedir. İngiliz komutan kararlıdır. Vapurun gitmek istediği limana varmasına engel olacak, torpilleyerek batıracaktır. Denizaltı takip ettiği vapura sessizce yaklaşır. Atış sahasına girildiğinde Yüzbaşı Nesmith ateş emrini verir. Vapurun güvertesindekiler yaklaşmakta olan torpidoyu gördüklerinde artık çok geçtir. Vurulan vapur ağır ağır sulara gömülür. Çanakkale'ye yardım götüren o vapur battığı yerden çıkarılarak Haliç'e taşınır ve tamir edilir. Vapurun adı Bandırma'dır. Ve on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma, Kız Kulesi'nin açıklarında bir milleti batmaktan kurtaracak olan yolcularını beklemektedir. Bandırma vapurunun kamarotu Hacı Tevfik Bey, eşi ve oğluyla birlikte evden çıkar, limana doğru yola koyulur. on dört yaşındaki Nurettin babasının elinden tutmuş, heyecanla adımladığı yolun bir an önce bitmesini istemektedir. Rıhtıma geldiklerinde annesi babasıyla vedalaşırken Nurettin gözlerini açıkta demirleyen vapura diker. Orada vapurun içinde tanışmak için sabırsızlandığı bir insan vardır. Vapurun kamarotu olarak sefere çıkacak olan Tevfik Bey, oğlunu görmek istediği yolcunun kapısını çalar. Kapıyla birlikte Nurettin'in gözleri de fal taşı gibi açılır. Çünkü görmek istediği Bandırma değil, o gün Samsun'a doğru yola çıkacak olan bir milletin umut bağladığı yolcudur. İçeri girdiklerinde mavi gözlü yolcuyla karşılaşır. Adın ne? Nurettin efendim. Yıllar sonra Atatürk'ün kütüphanecisi Nuri Ulusu adıyla karşımıza çıkacak olan o genç, geldiği gibi sandalla kıyıya dönerken Bandırma çoktan hareket etmiştir. Kulağında ise Mustafa Kemal Atatürk'ün o gün kendisine söylediği şu söz yankılanmaktadır. Bu ülke hepimizin ama esas siz gençlerin. Mücadeleden yılmak yok, tamam mı? İstanbul'dan Samsun'a doğru on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü hareket eden Bandırma, Boğaz'dan çıkmadan işgal askerleri tarafından durdurulur. Vapura çıkan askerler silah ve cephane ararlarken Mustafa Kemal yanındaki arkadaşlarına şunu söyler.
Bunlar böyledir işte. Yalnız demir, çelik ve silaha dayanırlar. Biz silah ve cephane değil, ülkü ve inanç dolu bir kafa götürüyoruz. Usta denizci İsmail Hakkı Durusu'nun kaptanlığındaki Bandırma, Samsun iskelesinin açığında demirler. Arkadaşlarıyla sandala binen Mustafa Kemal sabah sekizde karaya çıkar. Tarih bin dokuz yüz on dokuz yılının on dokuz Mayıs günüdür. Mustafa Kemal Samsun sokaklarında bir duvarın dibine çökmüş, üstü başı yırtık, postalları patlamış bir er görür. Yanına yaklaştığında genç adamın ağladığını fark eder ve sorar. Asker ağlamaz arkadaş, sen niye ağlıyorsun? Başını kaldıran er içini çekerek yanıt verir. Düşman yurdu bastı. Hükümet bizi terhis etti. Silahımızı elimizden aldı. Toprağıma giren düşmanla neyle savaşacağım? Mustafa Kemal omuzlarından tuttuğu eri ayağa kaldırarak üzülme der. Gel benimle. Delikanlıyı Samsun'daki askeri depoya götürür, yeni kıyafetler giydirir ve vatanını savunması için eline silah verir. Samsun'a çıkan Mustafa Kemal'in bağımsızlık için savaşacak hayallerindeki ordunun ilk eri işte bu Anadolu genci olur. Demir, çelik ve silaha karşı özgürlük savaşı vermek için Anadolu'ya adım atan inancımızın yüzüncü yılındayız. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.